Merhaba. Bugün İskoçya ile ilgili 5 temel bilgiyle karşınızdayım. 1. İskoçya, Birleşik Krallığa bağlı İngiltere, Galler, Kuzey İrlanda ile birlikte 4. ülke. 2. Birleşik Krallığa dahil olduğu için Avrupa Birliği'ne dahil değil. Yeşil pasaportu olmayan Türk vatandaşları buradan Avrupa'ya geçerken Schengen vizesi almak durumunda. 3. Başkenti Edinburgh, yani buradakilerin deyimiyle Edinburgh. Türk Başkonsolosluğu Edinburgh'da. Bizim yaşadığımız Glasgow ise bütün Birleşik Krallık'ta popülasyon olarak 4. büyük şehir. 4. İskoçya, council denilen bölgelerden oluşuyor. Şu anda 32 tane bölge mevcut. İskoçya'da örneğin eğitim gibi bazı konular councillere devredilmiş durumda. Dolayısıyla her council'in sistemi farklı işleyebiliyor ve okulların örneğin tatil zamanları farklı councillerde farklı tarihlerde olabiliyor. Ve 5. İklim ve hava durumu. Birleşik Krallık genelinde olduğu gibi İskoçya'da da hava genellikle kapalı, bulutlu ve yağmurlu. Bazen böyle güneş açtığı da <laughs> olabiliyor tabii. Yalnız burada hava durumu nedeniyle mutlu ve mutsuz olma tamamen kişiye, nereden geldiğinize bağlı olarak değişiyor. Mesela biz Ankara'dan geldiğimiz için yılın bu zamanları genelde kar ve buzla uğraşıyorken burada nispeten daha ılıman bir havayla karşılaşacağımız için ben açıkçası çok fazla üzülmedim. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.